Şeyhülislam İbni Teymiyye rahimehullah, Yusuf aleyhisselam kıssası hakkında şöyle dedi. Bu baptan olarak sıddık olan Yusuf aleyhisselam, Mısır kralının hazinelerinin sorumluluğuna getirilmişti. Hatta o, kraldan kendisini hazinelerin sorumluluğuna getirmesini kendisi istemişti. O zaman kral ve kavmi kafir idi. Malumdur ki onların küfürleriyle birlikte malların toplanması ve bunların kralın adamlarına, ailesine, askerlerine ve raiyesine sarf edilmesinde bir takım adet ve yollarının olduğu muhakkaktı. Bunlar peygamberlerin kanun ve adaletleri üzere icra edilmiyordu. Yusuf için onlara dilediği her şeyi uygulaması mümkün olmadı. Yani Allah'ın dininden bildiği şeyleri uygulaması mümkün olmadı. Çünkü o topluluk Yusuf'a aleyhisselam icabet etmiyordu. Fakat o adalet ve iyilikten mümkün olanı yapmıştı. Bu imkan ile o, ailesinden olan müminlere bunsuz yapma imkanı bulamayacağı şeyleri ihsan etmişti. Tüm bunlar ise Allahu Teala'nın şu buyruğuna dahildir. O halde gücünüz yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakının. Teabun 16. Mecmu'ul Fetava 20/56.